Mantarlar aleminde yer alan canlılarda verilen özelliklerden hangileri görülür? Mantarlar tüketici canlılardır. Kendi besinlerini kendileri sentezleyemezler. Heterotrof, ayrıştırıcı olarak beslenebilen ve yine e, spor ile çoğalabilen mantarlar vardır. Glikojen depolama mantarlarda görülen bir özelliktir. Selüloz yapılı hücre duvarına sahip olma bitkilere aittir. Mantarların çeper yapısında kitin bulunmaktadır. Bu yüzden yine bu ifademiz yanlış olmuş. Yalnız ikinin bulunduğu cevap B seçeneğidir.
Mantarlar aleminde yer alan canlılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır şeklinde sorumuz. A şıkkında uzun süreli antibiyotik kullanımı Candida cinsi mantarların ağız ve bağırsakta çoğalmasına neden olabilir. Evet, bu doğru. Yararlı bakterilerin ölümüne sebep olduğu için antibiyotikler bu mantarların da çoğalması gerçekleşir. Ekmek yapımında fermentasyon yapabilme özelliğinden dolayı maya mantarı kullanılabilir. Evet, maya mantarları ekmek yapımında e, alkolik fermentasyon gerçekleştirerek hamurun mayalanmasını sağlarlar. Doğru. C şıkkında bazı küf mantarlarından elde edilen penisilin antibiyotiği bakteriyel hastalıkların tedavisinde kullanılabilir. Evet, bakterilerin e, penisilinden etkilendiği görülmüştür. Dolayısıyla bazı küf mantarları da bu penisilin üretiminde e, etkin rol oynar. D'de parazit mantarlar hücre dışına salgıladığı enzimler ile organik atıkları parçalar. Parazit mantarlar hazır sindirilmiş besinleri kullanırlar arkadaşlar. Yani hücre dışına salgıladığı enzimlerle organik atıkları parçalayanlar ise saprofit mantarlardır. Dolayısıyla e, bu yanlıştır. Bitkilerin köklerine yerleşen bazı mantar türleri bitkinin topraktan inorganik maddeleri almalarını kolaylaştırır. Yani mikoriza dediğimiz e, yüzey alanının artmasını sağlayarak topraktan e, daha fazla inorganik madde alımını e, bitkiler adına sağlar. Dolayısıyla bu da doğru. Hangisi yanlıştır diye sorulduğu için cevabımız D şıkkı olur.